Sevgili izleyenler, Bahçeşehir ikinci kısım mahallesi sakinleri, işte bu ekranda gördüğünüz e, hafriyat kamyonlarının yoldan geçerken kaldırdığı aşırı tozdan artık yaka silktiler. Bıktılar, usandılar. Ne kapı ne pencere açabiliyorlardı çünkü. Dışarı çıkıp nefes dahi alamaz hale gelmişlerdi ve en sonunda isyan ettiler. Araçlarıyla yolu kapattılar ve eylem yaptılar.
Şikayetçiyiz anneciğim. Bak evin içi bile toprak. Siliyorum. Kovanın dibi toprak. Bütün gün elimiz suda.
Ne kapı açabiliyorlar ne de pencere. Açtıkları anda evlerin içleri toz oluyor. Hafriyat kamyonlarının neden olduğu aşırı tozdan isyan eden mahalle sakinleri yolu kapatıp eylem yaptı. Bahçeşehir ikinci Kısım mahallesinde yaklaşık dört yüz kişinin yaşadığı iki sitenin sakinleri hafriyat kamyonlarının kaldırdığı tozdan bezmiş durumda.
Sabah yıkandı. Aynı şekilde tozu görüyorsunuz.
Yani burada her yer camlarımız, evlerimizin masaları, her şey böyle. Bembeyaz durumda her yer. Yani sitenin içi her yer bu durumda.
Camı kapıyı açmak bir yana, yolda yürürken tozdan nefes bile alamayan mahalle sakinleri çocuklarının hasta olduğunu öne sürdü.
Ya tozdan yaşanacak hali kalmıyor. Nefes alamıyoruz. Tüm eşyalar, evin içi her şey toz.
Çocuklar hasta oluyor. Tozdan topraktan. Hiç kimse bir şekilde rahat edemiyor.
Sulama bile yapılmadığını iddia ederek yetkililere şikayet etseler de bir türlü çözüm bulunamayınca araçlarıyla yolu kapatarak eylem yaptılar.
Sofraya yemek yemeye oturacağız. Üç kere sofra siliyoruz tozdan topraktan. Yani artık buramıza geldi. Yolu kapatmak zorunda kaldık yani.
Camı açamıyoruz. Açmazsak nefes alamıyoruz. En az belki de yüz defa belediyeye yazı yazdık biz. Dilekçe verdik, CİMER'e yazdık. Sabah geliyor bir kamyon buraya bir defa suluyor. Başka da kimseyi biz görmedik. Bir tane kamyon koysunlar buraya. yirmi dört saat buraya sulasınlar, eyvallah.
Bir buçuk senedir başvurmadığımız yer kalmadı. Ya bir an evvel yapsınlar ya gerekli önlemleri alıp en azından sulama yapsınlar ya da belli bir saatlerde çalışma yapsınlar.
İnşaat alanlarından gelen hafriyat kamyonları da kapalı yoldan geçemeyince dönmek zorunda kaldı.